İslam'da kavga yok. Müslüman kardeşine dargınlık yok. Müslüman kardeşiyle barışsa bile uzak durmak yok. Kaynaşmak var, sevgi var. Hatta ölçü senin kendi canın için istediğin, temenni ettiğin şeyi Müslüman kardeşin içinde temenni etmek. Ölçü bu. Hadi bakalım bu ölçüden kim kaçabilir? Allah herkesin gönlünü, kalbini biliyor. Sen kendin için ne istiyorsan, arkadaşın, kardeşin için de onu isteyeceksin. Yani bizim büyüklerimiz ne demişler? İğneyi kendine batır, çuvaldızı başkasına batır. İğne ne kadardır? Şu kadardır. Şu kadardır. Neyse yani üç santim, beş santim, yedi santim kullandığın işe göre iğne bu kadardır. Çuvaldız, çuvaldız ne kadardır? Bir karıştır. Ucu da eğridir. Kocaman bir şey çuvala batırdığın zaman ağzını dikmekte kullanılıyor. Sicim geçer arkasından. Kalındır yani öyle şey. Sen iğneyi kendine bir batır. Küçücük iğneyi razıyız. Evvela kendine küçücüğünü bir batır. Ondan sonra tatlı geldiyse çuvaldızı batırabilirsin. Müsaade ediyoruz karşı tarafa. Hak diye batır bakalım sonuna kadar. Ama iğneye tahammül edemiyor insan. Onun için kendinden alacak ölçüyü insan. Bunu bana yapsalar benim hoşuma gider mi? Gitmez. O zaman sen de ona yapma. Benim canım şunu istiyor, bunu istiyor. O zaman kardeşin de canı öyle şey istiyordur. Ona da onu yapmaya çalış. Kimse zulme uğramayı istemez. Kimse aldatılmayı istemez. Kimse haksızlığa düşmeyi istemez. O halde aldatmayacaksın. Efendim, herkesin iyiliğini isteyeceksin.